Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte e, saç modeli yapacağız. Su dalgası maşası bence çok güzel bir icat. Çok hızlı yapıyor. Bilmiyorum, ben çok sevdim. Benim kullanacağım bu ürün ShiboWavy isimli bu e, ürün. Şu anda ısıtmaya koydum. Bu ürün zaten Babyliss'in wag maşasının çok benzeri olarak yapılmış ve inanılmaz hızlı ısınıyor. Ben o kadar hızlı ısındığını sanmıyordum. Burada düğmelerinden ısıtıyorum. Şimdi saçımı ikiye ayırıyorum ve biraz tarıyorum. Zaten bir dakika bile olmadı. Hemen yüz seksen dereceye geldi. Bu arada çok fazla dereceleri var, yani ayarlamalı. Ben böyle ürünleri çok daha seviyorum. Derece göstermesi gerek bence. Şimdi ilk olarak şöyle aldım. Haydi. Evet, çok çok ısındığı için de yani mesela bir yere yetişmeniz gerekiyor. Saçınız ama kötü gününde. Kesinlikle benim çok oluyor öyle şeyler. E, hemen bu ürünü açıp böyle ısıtıyorum. Zaten yeni aldım. Zaten Snapchat'ten e, takip ediyorsanız görmüşsünüzdür bunu. Gördüğünüz gibi ya böyle şey gibi değil mi? Sanki doksanların, seksenlerin e, saç modeli gibi. Bu arada benim saçımda hiç elektriklenme de yapmadı. Gayet e, olduğu gibi durdu yani. Birkaç saat sonra hiçbir şekilde elektriklenmedi saçım. Ve bence uygulaması maşaya göre, normal maşaya göre daha pratik. Çünkü çok fazla e, ürün alıyor ve bir anda yapıyor. Ya tost yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz saçı. Şimdi gördüğünüz gibi yaptım. Hepsi eşit oranda ve aynı oldu ya. Ben çok beğendim bu görüntüyü. Evet, ben saçımı bitirdim bu tarafına. Ay çok güzel oldu. Kesinlikle çok pratik oldu. Ee, ve her yerini eşit şekilde yaptı. Yani ben gerçekten çok bayıldım. Böyle hani sanki kuaföre gidip yapmışsınız gibi oldu. Tost makinesi de mesela güzel yapıyor. E, aralara dalga verebilirsiniz. Ben şu an açmadım çünkü saçım e, biraz daha hani hacmini sağlasın istiyorum. Biraz sonra açarız. E, tarakla tararız. Evet, saçlarımın son görüntüsü bu şekilde. Ben e, bu görüntüyü çok sevdim ve çok pratik olduğu için de her zaman kullanmayı planlıyorum. Siz nasıl buldunuz? Güzel.